19 Mayıs Milli Mücadele Rotası atamıza ve tüm şehitlerimiz için bisikletimle 2000 kilometre saygı ve vefa pedalı bisiklet sürüşü gerçekleştiriyorum. Böyle bir proje hazırladım. Uluslararası bir proje. Şehitler Diyarı Çanakkale'mizden, Tarihi Alan Gelibolu Başkanlığı'ndan 57. Alay Şehitliğimizden şehit toprağını aldım. Çanakkale Valimiz Sayın Ömer Toraman'dan şanlı Türk bayrağımıza teslim alarak yola çıktım. Ankara atamızın huzuruna Anıtkabir'e uğrayarak saygımı, minnetimi, şükranlarımı sundum. Bakan Yardımcımız Sayın Bülent Turan'a İçişleri Bakanlığı'nda ziyarette bulundum. Ankara'dan yola çıkarak bugün Kırıkkale etabındayım. Amasya'ya geçerek Milli Mücadele Müzesi'ni ziyaret edeceğim. Merzifon'un üzerinden 19 Mayıs günü vatanın doğduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Anafartalar kahramanı 19 Mayıs 1919'da milli mücadele meşalesini yaktığı, startını verdiği, vatanın doğduğu Samsun'a giderek Çanakkale'den almış olduğum emanetleri Samsun Valisi Sayın Orhan Tavlı'ya 19 Mayıs törenlerinde teslim edeceğim inşallah. İl il, şehitlik şehitlik, tarih tarih pedal çeviriyorum. Şehitlerimizi unutmamak ve unutturmamak için. Şanlı tarihe çevirdiğim her pedal şanlı tarihe bir not düşüyor. Arkamdan gelecek nesillere bu anlamlı maneviyat konusunda güzel bir örnek olacağımı düşünüyorum.